Ya onu ben de istiyorum öyle de olmuyor işte. Ya bak dalga geçer gibi iş yapıyor yani. Kutumda stop etti. sıfır iki tane kutum bıraktı gidiyor şimdi. Dalga geçiyor işte. Bakalım bekleyelim biraz da belki bir daha girerim. üç yüz, iki yüz, iki yüz, beş yüz, din, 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 din. Yani derdi altlardan çıkartmak zaten. Çünkü hani altlar gidecek. Yani Bitcoin'in bir olayı yok. Daha önce de şey etmiştim. Hani Bitcoin'e hani futures açıyorsun. Yani para kazanmak için Bitcoin'e yirmi x ve üzeri açman lazım futures, tamam mı? O da riskli kardeş. Yani elli x açman lazım. elli x'te de yüzde iki düştü mü likide oluyorsun işte. Düşürüyorlar Bitcoin'de yüzde iki. Ama onun dışında işte on x, beş x yüklü parayla girmediğin sürece yani beş x açarsın ama yüz bin dolarlık açarsın. Tamam. Ama öyle beş yüz dolarla beş x açayım Bitcoin'e dersen o beş yüz dolar ne olacak? altı yüz dolar yani. Yani akıllı trader Bitcoin'de yani üç x beş x bu amelelik o. Uğra onunla uğraşılmaz onunla. O yüzden altcoin'lerde herkes. O yüzden altcoin, sen de altcoin sorup duruyorsun ki yani kim soruyor Bitcoin ne olacak diye. Kumarhanede çalıştım bir dönem. Yüzü beş yüz yapmak kolay ama bini beş bin yapmak çok zor. Aynen öyle. Ya yüzü beş yüz yaparsın. Çünkü stop olabilirsin bilmem ne, işte bir tane YouTuber var ya ve üç dolarla pozisyon açıyor. üç dolarda stop olursun tabi. Yiyorsa açsana üç yüz dolarla pozisyon. Onda stop olsana. yüzde iki yüzde iki. otuz dolar otuz dolar girsin götüne bakayım stop olabiliyor musun üçüncü seferden sonra.
Yani o trade psikolojisini anlatmazlar size. O çok ayrı bir şeydir. Çok ayrı bir disiplindir o. Ve yani yüzde doksan dokuz ihtimalle kimse yapamaz onu. yüzde bir. O bile yani çok üst bir oran, hani çok yüksek bir oran o yüzde bir bile. Yapamazsın onu. Ben yapamıyorum. Yani param büyüdükçe yapamazsın. Çok zor bir şey o. O kolay olsa zaten herkes kazanır değil mi? Lafta kolay. Oradan alayım, buradan satayım. O YouTube'da, Twitter'da size yani hep dedikleri şey şu. Buradan satsaydım, short açsaydım, buradan kapatsaydım, buradan long açsaydım. Olmuş grafikte konuşmak çok kolay kardeşler. Şimdi ne olacak? Tamam hani içiyi kaldırayım. Şunu da şey yapayım. E tamam hani buradan short açsaydım, buradan long açsaydın, işte buradan short açsaydın. Şimdi ne yapacaksın? Long mu açıyor şimdi? Short mu açıyorsun, long mu açıyorsun? Burada kırarsa ne bakacaksın? Bana bunu söyle. Kıracak mı, kırmayacak mı? Bunun garantisini verebiliyor musun? Neye göre long açıyor, neye göre short açıyor burada? Buralarda olmuş şeylere bakıp konuşmak kolay. Buradan long, buradan short, buradan long, buradan short, buradan long, buradan short. Bu kolay. Bu denemeleri de iki dolarla yapmak kolay. Yiyorsa bin dolarla yapsana onları. Buradan short gir, buradan long gir, buradan short gir, buradan long gir. bin dolarla biliyorsun ya. bir dolarla, iki dolarla o şeyi yapıyorsun. Ama arkadaşlar ben bilmiştim. Adam çok biliyor amına koyayım, bin dolarla yapsana. Car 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 konuşmak kolay. bin dolarla yap madem onu. Ha, çok biliyorsun ya. E, bin dolarla göt yemiyor işte. Yapamazsın onu. Bir terste kaldı mı gidiyor bütün emeğin. Bütün paran gidiyor. Stop da olamazsın orada. bir dolarla, iki dolarla, üç dolarla, beş dolarla stop olmak kolay. üç dolarda stop olsan ne olmasan ne lan, o üç doları likit etsene, etmesene. Alt tarafı üç dolar on lira paraya yapıyor, yapıyor. Bir sigara parası. Onu likide etsene. Biz her gün beş yüz dolar fee ödüyoruz C Z'ye. Ama onlar öyle anlatırlar size. iki dolarla pozisyon açıp ben stop oldum derler. Çoğu kişi de şey yapıyor işte, yüksek takipçi olunca bir bok bildiğini sanılıyor bizim ülkemizde. Anlamak mümkün değil.
Şu an e, kapatıyorum şimdi. E, şey yok. Dediğim gibi saat şeyle e, dört saatlik yeni mumla e, gün açılışına denk geliyor da. E, gün açılışlarında hani şu on beş mumları, hani yani gün açılışı ve gün yarısı, yani gece üç ve öğlen üç mumları bir kritik oluyor. Bakın burada öğlen üç mumunda yaptı. Şurada da şurada da işte bu gece üç mumuyla yani hem gün kapanışına denk gelecek. Yani bunu burada tutacaklar mesela. Gün kapanışıyla birlikte işte şuradan şak diye çakacak buraya. Şu içiye. Çakmasıyla yukarı gitmesi bir olacak. Şuradaki mumun aynısını yapacak. Şu mumun. Şu mumun. Şuradakinin. Yani dokunacak içiye, geri gidecek. Büyük ihtimal bu, bunu yapacak. Yani bu mum böyle gidecek yani yeşil olarak. Yani gün açılışıyla birlikte kırk bine bir dokunabilir. Ondan sonra da yarın gün içi işte kırk beş iki yüz, kırk beş altı yüz filan. Hani oralara bir dokunur. Günü de kırk beş iki yüz üstü kapatır. Ertesi günde şey şu içiyi kırar. kırk altı kırk yediyi kırar. Ve elli K'yı kırmaya doğru gider diye düşünüyorum bir dahaki hafta. Günlüğe de baktım mı, haftalığa da baktım mı, haftalıkta işte bugün bu hafta yamutlar gibi gözüküyor. Ters mum yapmışlar ama hafta hala bitmedi. Şu hafta kapanırsa, hani az önce dediğimi yaparsa bir sonraki hafta zaten elliyi kırıyor. Kırar yani. Ama az önce dediğimi yapmazsa bir sonraki hafta bir çakış olası yani. Şeye otuz sekiz otuz dokuz hatta daha aşağı. Yani haftalık grafiğe bakınca olay komple değişiyor. Yani günlüğe baktığında ya diyorsun ki bunu otuz sekize, otuz yediye, işte otuz altıya falan diyorum yani. Bir ihtimal hani şuradan şöyle retest var.
Şuranın retesti var. Yani bunu böyle getirirler diyorsun ya. İşte haftalığa bakınca da bok getirirler <laughs> diyorsun. Çok zor yani haftalığa bakınca. Bir sonraki hafta şurası şu olur mu? Olabilir ama zor yani bu. otuz sekiz beş yüz şey yani şu bölge otuz sekiz, yani kırk binde kırk binin aşağısı çok zor. Bak, o olursa zaten ana babay yani o içi kırar bu. O saatten sonra da bu B T C toparlama şey toparlayamaz. O C Z M zaten kaçmak için şey arıyor, bahane arıyor. Olmadı, biz yapamadık derler, kapatırlar giderler. O yüzden büyük ihtimal yarın bu gider yukarı. Zaten içten kırmadı işte. Yani şurada dediğimin aynı, aynısını yapacaklar büyük ihtimal. Şuraya dokunacak saatlik, dört saat, üç, üç buçuk, iki buçuk saat sonra işte gün açılışla kırka dokunur. Belki direkt şak diye giderler. Yani e, o henüz belli değil. Ama işte otuz, kırk üç, yani kırk da değil ya o. kırk dört işte o. kırk diyorum rakamlar. Son ilk baştaki rakamı görmeyip kırk dört bin altı yüzü kırk bin altı, kırk bin dört yüz gibi şey yapıyorum. kırk dört o. Ha, kırk değil yani. Yanlış anlamayın onu. Yani kırk dörde dokunur. Oradan sonra babay olur büyük ihtimalle. Ya bugün attığım tweet gibi işte yani. Ya ne yapacaksın arkadaş yani? E ne, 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 yap-, ne yapabileceksin? Hani elbette yakalayacak yani. Bir tanesi yakalayacak. Ha işte kutunda likide ettin beni. Tamam evet anasını ne verecektin? Kutu beş bin dolar verecektin. Ha, Waves'te de likide etsene hadi yiyorsa. on altı bin beş yüze çakman lazım. Ve orada e, dört yüz on waves'lik e, long pozisyonum var biliyorsunuz. on altı bin beş yüzde bin waves daha alışım var. Hadi likide et. on altı bin beş yüzden beş, sekize mi çakacaksın onu bir daha? E çak anasını satayım sekize. Buyur. Şu anki haftalık içinde Kujin senden red yemesi fake değilse exit scam'e bağlamaz mı? E onu anlattım ya. Exit scam'e bağlar zaten. Yiyorsa buyursunlar, scamsinler arkadaşlar.
Kutuma tekrar girdim. Az bir şey. sekiz ona kadar koruyorum. yirmi K alacak, alttan alırsınız diyor. Gudubet Furkan gelmiş. Allah yardımcımız olsun. Oy, oy. Şöyle yapalım. iki, bir. O zaman kapatıyorum. Yeter. Zaten limon da yok. Torrent de yok. Çekiliş de yok. yüz yüz iki yüzler var. Onlar cüzdandan görebiliyorum. Buradan gözükmüyor. Abi B T C ataklarında hızlı yükselecekler. Ne o? Şu an için bir şey oldu yok arkadaşlar. Dediğim gibi işte anlattım şeyi. Ne yapabileceklerini. Ama kırk üç sekiz yüz altıda babay gibi görünüyor yani. Yani bakalım. Yani tavsiyem spot, son olarak tekrar diyeyim. Yani istiyorsan spotta bile futures şey yapabilirsin. E, küçültebilirsin pozisyonlarını. Ne olur ne olmaz diye. Kârda isen, ki kârdasınız onu da biliyorum.
Futures'ta yani market maker diyor ki o pozisyonları küçült. Tekrar söylüyorum, küçült. Küçült yani. Şuradayken al karını, şurayı tekrar kırarsa tekrar girersin. Ona lazım olacak o kar burada diyor. Yukarı kırsın. Yukarı kırdıktan sonra tekrar girersin diyor. Evet işte atıyorum yüz waves işte burada sattın diyelim. Hani iki yüz waves'lik long'un var. yüzünü sattın. Tamam, aldın karını. Şeyin yok. yüz waves garanti kardeş. Daha ne istiyorsun? Bu gitti mi gidecek değil mi? Evet. Benim derdim elindeki bütün coinleri almak değil diyor. Benim bir planım var diyor. Pozisyonu küçült. Burada sattığın yüz waves'i evet burada doksan waves olarak geri alırsın diyor. on waves diyor sadece küçültmeni istiyorum senden. Bana burada likide sağla yeter. Ve totalde de baktığında şu an işte küçültmediğimiş halinde iki yüz waves'lik pozisyonum var güzel kardeşim. Küçültüp tekrar yukarı çıkışta tekrar yukarı kırdığında aldığında iki yüz waves'lik değil yüz seksen waves'lik pozisyonun olsun diyor. O yirmi waves benim derdim diyor. <coughs> Anladınız mı? Olay bu.